Soğuk bir İstanbul sabahından herkese selamlar. Bugün Omoda 5 ile ilgili ikinci videomu çekiyorum. Neden ikinci videomu çekiyorum? Bugün 15.000 bakımına götürdüm arabayı. 15.000 bakımını yaptırdım. Ve araç 15.000 kilometreye geldiği için de açıkçası bir değerlendirme videosu çekmek istedim. Şimdi öncelikle bakımla ilgili merak edilenleri anlatayım. Daha sonrasında da araçla ilgili değerlendirmelerimi paylaşayım. Bakıma ya 15.000 kilometrede gidiyorsunuz ya da bir yılı doldurduğunuz zaman, hangisi önce dolarsa. Benim aracı alalı 6 ay oldu. 6. ayda 15.000 kilometreyi doldurmuş oldum. Araç Omoda 5 Pro değil, 2024 model Luxury paket. Bakıma 15.000 kilometrede götürüyorsunuz. 14.500 olabilir, 15.500 olabilir. Bu kilometreler arasında garantide herhangi bir sıkıntı olmuyormuş. Yalnız servisteki arkadaş şöyle bir bilgi paylaştı. Örnek veriyorum. Siz aracı 15.500 kilometrede bakıma götürdünüz ve 17.000 kilometrede aracın motoru yandı veya ciddi bir sorunla karşılaştınız. Bu sefer firma size diyormuş ki kardeşim sen periyodik bakımına 15.000 kilometre olmadan gelmedin. Dolayısıyla ben bu sorumluluğu kabul etmiyorum deyip sizi uğraştırabiliyormuş. Yani garanti kapsamında da 14.999 olana kadar aslında gitmeniz gerekiyor. Tabii bayiler bu kilometrelerde esneklik gösterebiliyor. Dediğim gibi 14.500 kilometrede de gidebiliyorsunuz, 15.500'de de gidebiliyorsunuz. Herhangi bir sıkıntı olmuyor. Ama 14.990 kilometrede gitmek daha faydalı. En azından başınız ağrımaz. Ben 15.300 kilometredeyken geldim. Bu bilgiyi daha yeni öğrendim. Bundan sonra 30.000 kilometrede olmadan gelmeye çalışacağım. Araçla ilgili değerlendirmeye geçecek olursak, öncelikle yakıttan başlayayım. Araç biliyorsunuz ilk attığım videoda muhtemelen 11 litre veya 12 litre yakıyor demiştim. Bu tabii uzun yola gittim. Antalya'ya gittim, işte Muğla'ya falan gittim, İzmir'e gittim. Bayağı uzun yol yaptım. O yüzden zaten 6 ayda 15.000 kilometre oldu. Açıkçası sürdükten sonra 10 litreye düştü. Ortalama yakıt tüketimi 7.5 gösteriyor. Bazen 7 litreye de inebiliyor. Ama şehir içinde 10 litre falan yakıyor. Değerlendirmenin geri kalanına araç içinde devam edeceğim. Bakın burada ortalama yakıt tüketimi gösteriyor. Şu anda benim ortalama yakıt tüketimim 8.1'miş. Burada da anlık değerler gösteriyor. Anlık hareket etmediğim için henüz bir şey göstermiyor. Burada ortalama sürüşüme bağlı olarak 8.1 litre yakıyormuş. Tabi Eco moda aldığımız zaman bu 7.5'a kadar düşebiliyor. Şimdi 15.000 kilometreye geldik. Şuradan kilometremizi de gösterelim. 15.321 kilometredeyiz. 6 aydır aracı kullanıyoruz. İlk videoda böyle ani fren yaptığından bahsetmiştim. O ani fren yapma olayı kısmen geçti ama nadiren de olsa yine en ufak bir böyle yaya gördüğü zaman veya bilmiyorum bunu neye göre ayarlıyor, tekrardan otomatik fren yapmaya devam ediyor. Bir de bu navigasyonla ilgili bazen CarPlay'e bağlanıyor, bazen bağlanmıyor. Bağlanmadığı zaman tabii şuradaki tuşa 20 saniye bastığın zaman reset atıyor. Tekrardan düzeliyor. Herhangi bir sıkıntı olmuyor. Araçtan 6 ay boyunca memnun kaldım mı? Kaldım açıkçası. Gerçekten çok konforlu, sürüşü çok keyifli bir araba. Koltuk ısıtmaları gayet güzel çalışıyor. Şöyle spor modu aldığınız zaman gerçekten araç inanılmaz hızlı, inanılmaz gidiyor. Çok dik yokuşları hiç teklemeden çıkabiliyor. Benim bundan önce Renault Kadjar vardı, 1.5 motorlu. Mesela onunla çıkamadığım yokuşları bu arabayla teklemeden çıkabiliyorum. Araçla ilgili, performansı ile ilgili gerçekten diyecek hiçbir şey yok. Çok güzel. Uzun yolda da kullandım. Uzun yolda özellikle şu tuşa bastığınız zaman kendisi sürüyor. Sadece direksiyonu tutmanız gerekiyor. O sürüşü gerçekten o kadar kolay bir hale getiriyor ki ve özellikle akşamları böyle yorulduğunuzu hissettiğiniz zaman sizi o kadar destekliyor ki bu gerçekten benim için çok keyifliydi ve hayat kurtaran bir şeydi. Yani içiyle ilgili benim herhangi bir sıkıntım yok ama arka taraf birazcık dar gerçekten. İlk zamanlar hiç takılmıyordum ama tabii kullandıkça, çocuk da olunca arka tarafın dar geldiğini yavaş yavaş hissetmeye başladım.
Omoda 5 Pro'yu da inceledim. Omoda 5 Pro'da işte buraları falan değiştirmişler. Buralar birazcık daha parlak. İşte koltuklar böyle taba rengi değil de işte beyaz yapmışlar, mavi yapmışlar. Yani Fenerbahçeli araç gibi bir şey olmuş. Sarı işlemeler falan vardı. Ben Omoda 5 Pro'yu pek şey yapmadım açıkçası, beğenmedim. Yani içi bu kadar şık durmuyordu, bu kadar premium durmuyordu. Onların motoru birazcık daha küçük mü sanırım ya da torku mu derler, 143 beygirmiş. Bunlar 183 beygir. Yani onlar birazcık daha ekonomik olarak daha iyi diyorlar. Ama ben genel olarak Omoda 5'ten çok memnunum. Gerçekten tüm özellikleri yani sizi tatmin ediyor. Açıkçası sürüş keyfi çok güzel bir araba. Ben bunu 2024 Mayıs ayında almıştım. Mayıs sonunda 1295 bin liraya almıştım. 1.295.000 lira. Şimdi fiyatını bilmiyorum. İkinci ellerine de bakmadım. Rengiyle ilgili ben aslında beyaz istiyordum. Üstü siyah olandan, böyle çift renk olandan. Sadece bu rengi vardı. Dark blue olarak geçiyor. Bu rengini aldım. Pek severek almadım ama gerçekten iyi ki bu rengini almışım. Gerçekten akşamları siyah görünüyor, sabahları koyu mavi görünüyor. Resmen çift renkmiş gibi. Tabii kiri de belli ediyor. Bu Omoda 5 Luxury paketlerde arkadaki sinyaller kaydırmalı. Yan aynalar ve öndeki sinyaller düz yanıp sönüyor. Buna birazcık takılıyorum. Niye takılıyorum bilmiyorum. Bir de şurada işte gösterge paneli, şurada bir kamera oluyor. İşte bunun bir üst modelinde. Yorgunluk algılayıcı falan diyorlar. Onunla ilgili de çok böyle internetten izlediğim kadarıyla, baktığım gruplarda takip ettiğim kadarıyla çok fazla şikayet olduğunu görüyorum. Yani iyi ki en üst paketinde almamışım diyorum. O kadar özelliğe gerek yok. Zaten arabada yeterince çok fazla özellik var. Bu özellikler açıkçası bana yetiyor, artıyor da bile. Araç içi ışıklandırması birazcık yetersiz geliyor bana. Yani şurada da bir araç içi ışıklandırması var. Ama bu ışıklandırmalar pek şey gelmedi yani. Bunlar tatmin etmedi beni. Bir de araç içerisinde şurada aydınlatmalar var. Mesela kapıda şuralarda aydınlatmalar var. Bunlar arkalara doğru uzansa aslında çok daha şık olurmuş. Arkalara doğru uzanmıyor. Sadece ön tarafı böyle bir ambiyans aydınlatması yapmışlar.
Ama genel olarak çok memnunum arabadan. Yani ilk videoda çok eleştirmiştim. İlk videoda hatta servisleri de, bayileri de çok eleştirmiştim. Hala bayileri eleştiriyorum. Arıyorsunuz. Yani en son işte bakımla ilgili aradım. Mesela dediler ki bakıma 3 gün kala biz tekrardan teyit için arayacağız sizi. Yani cumartesi günü bakıma gireceğim. Cuma almış. Kimse aramıyor. Ben aradım bayiyi tekrardan. Benim işte cumartesi günü 9'da bakıma girecektim. Teyit için arayacaktınız, aramadınız. Biz mesai saati bitimine doğru arıyoruz dediler. Yani pek ilgi alaka yok açıkçası Chery'de. Ben bunu anladım. Fiyatlarda çok oynaklık var bu arada. Kesinlikle bakım için aracınızı götürecekseniz bir yere tüm bayilerden bir fiyat teklifi alın. Yani örnek veriyorum, Kadıköy'deki ile Çekmeköy'deki Chery servisi arasında 1000 lira fark oluyor. Bir başka servisle Çekmeköy arasında 3000 lira fark oluyor. Yani servisleri arayıp daha uygun fiyatlara aracınızın periyodik bakımını yaptırabilirsiniz. Benim değerlendirmelerim şimdilik bu kadardı. 6 aylık kullanımım sonucu gerçekten arabadan çok memnunum. Almak isteyenlere de tavsiye ederim. Herkese iyi günler dilerim.